Allah'tan sesimi yükseltebiliyorum. Efendim teşrifiniz için çok teşekkür ediyoruz. Şeref verdiniz. Bugün farklı olarak İstanbul'dan da misafirlerimiz var. Mimar bir grubumuz var. Mimar Sinan Üniversitesi 80-81 girişliler grubu. Ama ilkokula başlama tarihi o. <laughs> Hoş geldiniz. İstanbul'dan sınıf arkadaşlarım var bugün. Bu etkinliği de izlemek istediler. Mimarlar Odası'nın etkinliğine katılmak istediler. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Onlara bir hoş geldiniz demek isterim. Kendi misafirim oldukları için. Efendim Çukurova Üniversitesi Ramazanoğlu Konağı Kültür Merkezi'nde her cumartesi biliyorsunuz kültürel etkinliklerimiz oluyor. Bu hafta Mimarlar Odası ile birlikte düzenlediğimiz Mimar Sinan'ın vefatı haftası nedeniyle Mimarlar Odası ile işbirliğiyle düzenlediğimiz bir gösterimiz var. Ayrıca İkbal Hanım herhalde dışarıda, İkbal Hanım heyecanlı çünkü. İkbal Hanım'ın da ikramı olan bir üzerine perküsyon gösterimiz var. Müsaade ederseniz ben uzatmayayım. Çok güzel bir filmimiz var Mimar Sinan'ımızla ilgili, büyük mimarımızla ilgili. Ben uzatmadan lafı Mimarlar Odamızın yeni başkanı, hem kendisini de hayırlayalım, Ozan Bey'e, artık o başkan. Biz istemek bizden, affetmek ondan. Biz huzur alacağız, elini öpeceğiz, <laughs> her türlü desteğimizi vereceğiz. Efendim kendisine tekrar hayırlı uğurlu olsun diyerek Ozan Tüzün'e devrediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Hem Gözde Hanım'ın sınıf arkadaşları, hem benim okul arkadaşlarım, hem meslektaşlarım,
Aa, ses yok. Şuraya bağlayalım sesimizi.
hem de konuklar. Hepiniz hoş geldiniz.
Yüksek ses.
Gözde Hanım'ın da belirttiği gibi bu ay Sinan etkinlikleriyle geçecek bir ay. Şimdi bir film izleyeceğiz. Dün Sinan anma törenini yaptık Sinan Parkı'nda, heykelinin önünde. 17'sinde bir gezimiz var. Payas'ta Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'ne bir gezimiz var. Oraya katılmanızı bekleriz. 18'inde de Profesör Doktor Jale Erzen hanımefendinin odamızda, Seyhan Oteli'nde bir söyleşisi var. Sinan'a ilgi duyanların buna da ilgi duyacağını düşünüyoruz. Ben de lafı fazla uzatmadan tekrar hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Teşekkür ederim.
Efendim bugünkü film gösterimi Mimari ve Aşk. Mimar Sinan eserleri üzerine bize Mimarlar Odası'nın ikramı. Çok teşekkür ediyoruz tekrar ve tabii ben kendi arkadaşlarıma o kadar odaklandım ki ilk önce bir teşrifiniz için teşekkür ettim ama değerli konuklarımızı veya ilk kez gelen mimarlarımızı, mimar büyüklerimizi ve mimar küçüklerimizi selamlamayı sanki unuttum gibi oldu. <laughs> Tekrar efendim teşrifiniz için teşekkür ediyoruz.
Daha sonra dışarıda şeyimiz olacak. Sonradan bölmemek için şimdi söylüyorum. Bugünkü ikramımız sağ olsun Mimarlar Odası'ndan. Teşekkür ediyoruz.